Who let the dogs out?
Hav, hav, hav.
Who let the dogs out?
Hav. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Apotext. Hayvanlar tarafından kurtarılan insanlar. Abi bu en fena video. Burada içeriye hırsız geliyor. Nerede şerefsiz? Bakın geldi. Hırsız geldi. Hırsız şerefsiz adamı silah tutuyor. Dükkanı soymaya geliyor. O anda abi bizim köpek saldırıyor ve hırsızı ondan sonra adam da saldırıyor. Köpek gel oğlum köpek. Küçük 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 küçük. Saldır. Bacaktan yakaladı. Bırakma onu ya onu ya onu. Ondan sonra adam da saldırıyor ve hırsızdan kurtuluyorlar. Ördek geliyor. Ördek hızlı uçuş yaparken oha. Ne oluyor lan? Ördeğe bak. Adama saldırıyor. Burada kapkaççılık monttan çekiyor. Ördek, köpek de oha boynundan yakalıyor, koparacak. Lan. Köpek de orada sahibini koruyor. Onu geri çekiyor boynundan tutup. Allah'tan kafa, boynunu kopartmıyor. Kopartabilir yani, şu tipe bak. Çek onu kenara. Montunu deldi resmen adamın ya. Şimdi sıradaki videoda bir tilki var. Tilki. Oo, tilkinin sahibi var galiba. Tilki neyi kovalıyor? Anlamadım. Horoz tavuğunu... Oha, horozlar tavuklara saldırıyor. Pislik tilki. Köpek de tavukları kurtarıyor. Burada neler oluyor? Adam var bir tane sol tarafta. Ve bir araba arkası galiba. Römork mu? Oha, hırsız mı yoksa? Yüzünü göremiyoruz. Bu adam burada arabayı ne yapıyor ya? Anlamadım. Abi hırsız galiba. Köpek geldi saldırdı. Paramparça ediyor abi. Geliyor paramparça ediyor. Küçük köpek de geldi. Oha, iki kişi saldırıyorlar. Ha, bu videoyu zaten hepimiz biliyoruz. Böyle ama bu şakadan çekilmişti. Böyle annesini çocuğa vuracak gibi yapıyor. Köpek araya giriyor. Vurma lan diyor sahibime. Tam vuracak, bakın böyle köpek geliyor bir anda havlıyor. Hop köpek geldi. Köpek bırak lan. Hav hav hav. Hav hav diyor.
Who let the dogs out?
Hav hav hav.
Who let the dogs out?
Hav. Bu ne biçim bir adam? Kalktı ayağa bir anda. Ama küçük yine köpek var. Küçük iki tane köpeği var. Dışarıda biri kim geldi? Oha, hırsız geldi. Hırsız geldi, yine köpek saldırdı. Abi ben hırsız olsam hayatta köpekli bir yere girmem. Niye giriyorsun ki yani? Köpek sonuçta ısıracak. <gasps> Hayır, köpekten korkarım. Köpeği takip ediyor. Alaska'da mı? Neresi bu? Hala köpeği takip ediyorlar.
Oha, köpek onu buraya getiriyor. Adamın arabası yolda kalmış galiba. Oha, yangın var. Ha, bunları da köpek kurtarıyor, yangına getiriyor. Burada çocuk boğuluyor mu? Ne oluyor? Ha, boğuluyor. Boğulma numarası mı yapıyor yoksa gerçekten boğuluyor mu? Boğulma numarası yapıyor, köpeğine bakıyor ne yapacak ya. Köpeği de onu kurtarıyor. Oha, akıllı köpek. Köpek gibi köpek. Adam tekrardan boğulma numarası yapıyor. Köpek bakıyor bu gerçekten boğuluyor mu diye. Hala atlamadı ya. Atlasana, adam boğuldu be. Köpek bu sefer atlamıyor. <laughs> Bu sefer kurtarmıyor. La kurtar adamı. Atladı. Oo. Diğer beyaz köpek gelince gaza geldi galiba. Oh yeah, kurtardı. Oha, arkadan tutmuş kenara yüzerek çıkartıyor. Çıkarttı.
Hey!
Helal lan köpek. Timsah R yaptı. Adam kendini tehlikeye atıyor. Orada duruyor. Şimdi timsahlar adama doğru geliyorlar. Bak. Timsahlar adamı yemeye geliyorlar resmen. Bak geldiler. Geldikleri anda kediyi izleyin. Kedi burada hamleyi koyuyor. Adamda iyi cesaret var lan. Ha kedi. Video izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.